Sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Eğitim Vadisi A Y T Modüler Soru Bankası'ndaki kırmızı zor sorulara özel açılı üçgenlerle devam ediyoruz. Evet, hemen ilk sorumuza bakalım. Yine bu videomuzda da daha önceki videolarımızda olduğu gibi üç adet sorumuz var. Birinci sorumuzda şöyle deniyor. A H B C'ye dik olarak verilmiş. Yani A B C dik üçgeninde hipotenüse ait olan yükseklik çizilmiş. D C E C'ye eşit. A B dört santimetre, H C altı santimetre. Yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir diye sormuş. Önce verilenleri bir üzerine yazalım isterseniz şöyle. A B'nin dört olduğunu, H C'nin de altı olduğunu ifade etmiş. Biz şunu hatırlıyoruz. Görünce dikten dik uygula Öklit diye bir sloganımız vardı. Onun için ben B H'yi bulabilirim. Neydi Öklit'in dik kenar bağıntısı? Bir dik kenarın karesi kendisine yakın olan parça ile hipotenüsün çarpımı, yani B H artı altı. on altı, aralarında altı fark var gördüğünüz üzere. O halde B H eşittir iki olmalı. Getirdim B H'ye iki yazdım. Daha sonra da şu gördüğünüz A B H üçgenine bak. A B H üçgeninde bir dik üçgen, doksan derecenin karşısı dörtgen, bir açının yani B A H'nin karşısı iki. E bu şüphesiz otuz altmış doksan üçgenidir. Yani şu açımızın ölçüsü otuz derece. B altmış derece. Aynı şekilde C açımızın ölçüsü de otuz derecedir. O halde D E C bir ikizkenar üçgen olduğuna göre yüz seksenden otuzu çıkartıp ikiye böldük. yetmiş beş yetmiş beş. İki içi topladım, öteki dışa hopladım. X eşittir buradan yüz beş derece olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalı. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuz A B C bir üçgen. A B D altmış derece, A D eşittir D C, A B eşittir on altı santimetre, B D eşittir beş santimetre. Yukarıda verilenlere göre B C eşittir X kaç santimetredir diye sorulmuş. Hemen şekle baktığımızda bir slogan aklımıza gelmeli. Neydi o arkadaşlar? Onu görünce otu çiz demiştik. Bakın kalemi ben D'ye koydum çünkü D on yani orta nokta. Şöyle karşı kenarın orta noktasıyla birleştirdim. O halde burada bir orta taban meydana getirmiş oldum. E bu orta tabanın özelliği ne arkadaşlar? Orta taban bir tabana paraleldi. iki uzunluk olarak da yarısı kadardı. Yani x bölü iki. Şuraya da E diyelim. E de orta nokta olmalıydı. Bakın burası sekiz iken buranın da sekiz olması gerekir. Şimdi E B D üçgeninde bir açı var. Bu açının kenarları belli. E dolayısıyla burada doksan olsaydı nasıl ki Pisagor teoremi uyguluyorduk. doksan olmasa da dokunulmazlığı olan bir açımız yani altmış var.
yine işlemimizi yapabiliyorduk. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen uygun bir şekilde B'ye dokunamayacağım için ya E'den ya da D'den bir dik çizmeliydim. E'den çiziyorum. Neden E'den çiziyorum arkadaşlar diki? Eğer doksan derecenin karşısına çift sayı getirebilirsem otuz altmış doksan üçgeninde işim daha kolay olacak. Yoksa D'den çizdiğinizde de yine soru çözülebilirdi. Bakın doksan derecenin karşısı sekiz ise şurası otuz oldu. otuzun karşısı dört. Buraya da H diyelim. beşten dört çıktı. Burası bir. E H de dört kök üç. Şimdi E H D dik üçgeninde Pisagor teoreminden x bölü ikinin karesi eşittir dört kök üçün karesi artı birin karesi. X bölü ikinin karesi eşittir dört kök üçün karesi kırk sekiz, bir daha kırk dokuz. O da biliyorsunuz yedinin karesi. O halde x bölü iki eşittir yedi. X de buradan on dört olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Ama üç, beş, yedi, beş, sekiz, yedi diye bilinen üçgenler var. Bu üçgenleri tanıyan arkadaşlar direktmen beş, sekiz aradaki açı altmış olduğunda yedi olduğunu biliyorsa x'e de on dört diyebilirdi. Fazla uzatmadan nasıl ki üç, dört, beş üçgeni, beş, on iki, on üç üçgeni gibi özel üçgenleri aklımızda tutuyoruz. üç, beş, yedi, beş, sekiz, yedi, üç, sekiz, yedi, yedi, sekiz, on üç gibi bu üçgenleri de bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, hemen üçüncü sorumuza baktık. Üçüncü sorumuzda ne deniyor? Üçüncü sorumuzda diyor ki C A D doğrusal, A B dik D C, E D C on beş derece, A D eşittir B E eşittir E C, D F eşittir dört kök üç. Yukarıda verilenlere göre E F eşittir X kaç santimetredir? Arkadaşlar şekle baktığım zaman ben şunu rahatlıkla görebiliyorum. Varsa iki denden üçüncüsü senden demiştik. O yüzden A ile E'yi birleştiriyorum. A ile E'yi birleştirdiğimde elde ettiğim A D ile diğer uzunlukların bağlantısı oldu. Bakın bana ciddi anlamda soruyu çözme noktasında bir kolaylık sağlayacak gibi gözüküyor. O halde burası da on beş ikizkenardan. İki içi topladım, öteki dışa topladım. Burası otuz. Demek ki şurası otuz ve şuraya da altmış yazabilirim. E, otuzun yanı da altmış. altmış altmış şu açımızda kırk beş derece. Yani burada bir eşkenar üçgen meydana geldi. O halde A B'ye de çift çizgi verdim. Şimdi D ile B'yi birleştirelim. Orada da A D A B eşitliğinden bir ikizkenar dik üçgen meydana gelmiş olacak. Bakın şöyle birleştirdim. Hemen açıları yazalım. Şuranın otuz olduğunu biliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar burası da kırk beş derece. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden otuz kırk beş, şu açımızın ölçüsü de yüz beş derece. Şimdi şurası x'ti. X'i bulmak istiyorum. Şu şekle baktığımızda, çünkü uzunluğun olduğu şekle baktığımızda F D B üçgeninde otuz derece var. Dokunamam. kırk beş derece var. Dokunamam. E yüz beş derece. O zaman yüz beş dereceden bir dik çiziyorum. B D'ye doğru yüz beş dereceden bir dik çiziyorum.
Bu çizdiğim dikin neticesinde de elde ettiğim şu oldu bakın. Buraya K diyelim hadi. Bir otuz altmış doksan üçgeni, bir de kırk beş kırk beş doksan üçgeni. doksan derecenin karşısı dört kök üç ise otuz derecenin karşısı iki kök üçtür. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden ben kırk beşin karşısına iki kök üç dersem doksan derecenin karşısı ne olmak zorunda? iki karekök altı olmak zorunda. Şimdi geldik şu üçgende x'i bulmaya çalışalım. Bu üçgene baktığımızda ne görüyoruz? Bakın altmış var, kırk beş var. E, dolayısıyla burada da yetmiş beş var. O halde diki nereden çizmeliyim arkadaşlar? Yine F'den çizmeliyim. Hemen şöyle F'den aşağıya bir dikme çiziyorum. Bu çizdiğim dikme de yine hem otuz altmış doksan üçgenini hem de kırk beş kırk beş doksan üçgenini oluşturur. Bakın şurası otuz derece, burası da kırk beş derece. doksan derecenin karşısı iki kök altı ise otuzun karşısı kök altı, altmışın karşısı da kök on sekiz. E kırk beş derecenin karşısı kök on sekiz ise kırk beş kırk beş doksan üçgeninde x diye ifade ettiğimiz F E de bunun kök iki katı, yani kök otuz altı olmalı. O halde x eşittir buradan altı olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde dokunulmazlığı olan açıları unutmayalım. otuz, kırk beş, altmış ve bunların bütünlerleri dokunulmazlığı olan açılar. Bu açılarla karşılaştığınızda bu açılara dokunmadan bunların dışındaki köşeden bir dik çizerek ya otuz altmış doksan ya da kırk beş kırk beş doksan oluşturursanız soruda çözüme ulaşabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, özel açılı üçgenlerle üç tane güzel soru çözmüş olduk. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.